Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte polis olacağız bugün sizlerle. Hızlı gidiyor birazcık bu. Kovalama başlasın. Oyuna girer girmez şuna bir çarp. Hoppala, güzel bir vuruş. Of, bu oyun çok güzel. Ben oynadım tablette. Ay, bilgisayardan işte. Bu tableti. Bayağı da iyi para kazanıyorum yani. Şüpheli kaçmış. Tutuklusun. Dur orada. Dur orada. Sorun nedir efendim? Sarhoşsun. Stop lamban kırılmış ve sarhoşsun. Abanı dövecek. Ne yapıyor lan bu? Ne yapıyor lan bu? Evet arkadaşlar. Şimdi hayır değil diyor. Ben stoplama. Ceza yazdık. Bunu yükleyelim, bu güzel. Evet, bu yükleniliyor. İyi iş çıkardın diyor. Aşık oldum lan. <clears throat> Of, çok güzel lan bu. Bitti. Kovalamayacağım abi. Kovalamayacağım. Öndekine bir suç atılmış. Lan itfaiye yaptım ya. <coughs> Abim direkt tutuklusun. Sen şimdi bir şeyler yaparsın, insanları çarparsın, marparsın. Bu kadardır da. <clears throat> <coughs> Şuradaki ben Lamborghini almak istiyorum. Şimdi şuradaki en aşağıdaki. Nasıl izin verdim? Bir dakika. Şu arabaya çarpacağım. Şu gözüm çok çekti. Şuna da çekti. Güzel bir vuruştu. Çok güzel vurdum lan. Ama güzel bir çarpış oldu. <coughs> Şimdi ne oluyor? Yol bu sarı vur. Anam ya. Buldozeri çarp. <laughs> İnşaat alanında çıkar. Nasıl yanlış karar? Doğru karar yaptım. <coughs> Onu da gömseler ne güzel olurdu. Ölüsü bile bulamazlardı. Ama ben polis olarak onları tutuklardım. Ne var? Burada. Yakışır ben arabaya. Şurada ambulansı tarayalım. Vuracağım lan.
Git. <coughs> Ne yapıyorsun oğlum sen? Yapıştırıcı işte aramadı mı? Tutuklusun. Ne güldü gündü ama. Evet ve suyu yapar. Ve insanlar suyu çeker içinden. Tutuklandı ya. Gel bakayım. 3 arabanın üstünden geçip işten yaralandı. Tutuklandın lan, tutuklandın. Almıyorum lan, almıyorum. Tutuklusun. Tutuklu. Dersini alır bu şimdi. Bir saniyede. <coughs> Evet, şimdi adam önümde. Şunu bir tarayalım. Bunu serbest bırakalım. Evet, şimdi bizim var. Şimdi masum birisini tutuklarsak işten atıp seni bırakacağım serbest bir. Tabii ki de çarpıyoruz. Tutuklusun. Bak yapmayacağım bir daha lan. Kadın üzüldü. Ola lan. <coughs> İçeri girdik. Lan sıktı ya. Sessiz de dolan. Ondan sonra uçan tekmeyle gir. Kaçma lan.
Reyni kontrol ettim. İyilik yaptım. Peşinden koşacağım. Beyninden vurdu ya. Parayı niye vermedim ona ya? Yeah. <coughs> Sık sonra bir de uyurken iyi iz çıkarır. Evet. Şimdi ilerliyorum. Kovalamayacağım bunu. Kovalayamam da. 3 lira kesiliyor. Artık iyi polis olarak görevimi yapacağım. Tabii ki de bırakılır. Tamamdır. Tamam, izin gitmesine izin verdim. Ortada bu yürüyor ya. Of of. Lan ne yaptım ben? Tamamdır. Kovala. Çekil yoldan. Salı bugün mü? Oyunda öyle diyor. Uf, adamın güzel bir vuruş yaptım. Lan öyle oynayanlar, ben oynamıyorum. Bunda zehir var, zehir. Araba, acaba araba geldi mi lan? Traktörü biz ne yapalım? <coughs> Sağ çeker mi? Ceza bunu hak ettiler. Şunu bir kontrol et, tamamdır. Sağ çekmiyor mu? Çek. Tutuklusun. O zaman hız yapmayacaktın kardeşim. Kötülük yapmayacaktın. Sonra kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.